Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eFootball 2024 mobilde diziliş deniyoruz. Yani biliyorsunuz ki zaten artık hani taşıma şeyi geldi. Oyuncuları istediğimiz yere koyabiliyoruz. Biz de artık yeni yeni dizilişlere yönelelim. 4-3-1-2 oynuyorum ben zaten. Birazcık daha paslı bir diziliş yaptık. Bayağı da aslında önerilen bir diziliş. Hani bazı sayfalarda da bu dizilişi gösterdiler zaten. Ben OOS'leri ileri almıştım. Onlar geride önermişler. Bakalım yani kendimiz bir şeyler icat etmeye çalışacağız. Bence bir OOS bir GÖ daha iyi olur. Ama bakacağız yani. Rakibimiz bir gelsin bakalım, dizilişi göstereyim. Evet, rakibimiz geldi. 3074 takım gücü var. Güzel. Diziliş bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 4-1-2-3 diye geçiyor. Sadece o ilerideki üçlü açık değil, forvet. Yani çok garipsemenize gerek yok. Kanat yok, forvet var. Öyle düşünün. Şimdi ben şu şekil OOS'leri ileri almıştım. Bunları OOS yapmıştım şurada. Ama bunlar geride OOS'leri önermişler. Yani şu şekilde OOS'ler şurada dursun demişler. Ben de öyle yapacağım. Bence hani şu şekilde bir OOS bir GÖ daha güzel olur. Ama bakalım onların dediğine göre yapalım bir ilk önce. Hani bayağı çünkü bu diziliş paylaşıldı, ben gördüm global sayfalarda. Deneyelim. Bu arada Luis Roman yeni menajer mi gelmiş ne anlamadım. Ona da bir bakalım şeyde. Maç bitince 4-1-2-3 aynen bu dizilişle sahaya çıkalım. Normalde 4 defans oynamak daha mantıklı. 4 stoper, yani 3 stoper yapabiliyorsunuz ama sağ bekte ya da sol bekte defansif bir stoper koyarsanız, bir bek koyarsanız o da zaten stoper gibi oynuyor. Defansınız hiç geçilmiyor. Hızlı kontratakla defansa açık bir diziliş oyun tarzı olduğu için daha iyi sonuç alabiliyorsunuz. Bakalım, merak ettim, hani dizilişi bir deneyelim. Ben birkaç kere oynadım bu dizilişle, yalan yok. Çok da açıkçası kazanamadım ama birazcık kendi kötülüğümden de kazanamamış olabilirim. Fernando Torres sol ayak berbat bir şut. Bir tane deneyelim dedik. İlk şutun günahı olmaz. Rice, Mayer, Mayer. Ah, Mayer de çok iyi oyuncu bu arada. Olanlar kullanabilirler. Ben bu kadar iyi olduğunu düşünmemiştim. Özelliklerine baktım. İnanılmaz bir sol ayağı var. Kornerlerde falan direkt o geliyor topa. Rummenigge ile şöyle bir şut dışarı. Aslında bu şutların girmesi lazım ama vücudunu tam döndüremedim. Birazcık kenardaydı vücudu. Rice tek başına orada. Aslında orada bir ön libero kartı olsa daha iyi olur. Hata yaptık. Çok bariz bir hataydı. Casemiro, Rice alamadık. Maradona bıraktı Neymar. Şöyle. Aa, güzel tuttu. Mbappe sert vurdu ama Oliver Kahn. Direkt atsana Oliver Kahn. Aynen öyle. Cruyff çok iyi. Rice. Torres. Cruyff hadi be, alamadık lan. Kaka şuraya at. Sakin abi. Mayer bıraktı. Kaka. Kaka. Kaka ayağımdan o şekilde açmak istemedim aslında. Cruyff. Ah be. Orada dönemedim ya. Marquinhos şöyle tutalım.
Neymar güzel gördü. Mbappe şöyle yukarı doğru verir. Aldık. Hernandez atar mısın? Attın güzel. Kaka. Kaka attık şimdi. Rummenigge şöyle beka bıraktık. Tekrar Kaka'ya bıraktım. Ortaya attım. Tamam, Torres aldı güzel. Mayer. Torres. Kaka bıraktı. Döndüremedim Kaka'yı. Döndürebilsem pas güzeldi. Mayer şimdi alamadık. Neymar ortaya atabilir. Oh be abicim. Ne kadar hızlı geldi adam. Hernandez orta. Militao vurman lazım. Marquinhos vur. Çok iyisin. Hızlı çıkalım. Mayer at. Çok iyisin. Tabii Cruyff'u GF yapıyoruz. Mecbur 3 forvet olmuyor. Biraz açıyordur o oyunu. Aslında daha iyi oluyor. Yani 3 oyuncu orada kümelenmesi kötü olur. Mayer. Adam vallahi bayağı sabırlı paslaşıyor ha. Harbi diyorum. Şimdi Mayer at artık. Abi hadi bir atak. Cruyff çok iyi gördük. Torres. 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 Ya babacım bir bas ya. İnanılmaz sakin oynuyor arkadaşlar. Yani ya biz de böyle oynamasını biliyoruz ama hani etkinlik maçı zaten. Bu kadar kasarak oynamana gerek yok. Abi pasa bak. Oliver Kahn da çıkmıyor ya. Valla inanılmaz sinir oldum. Şöyle ters ayağınla Cruyff. Ay. Ne vurdu be. Ciddi söylüyorum, ne vurdu. Şimdi Torres. Abi şut fake yapıyorum ya. Şunu bir denemek istiyorum ya. Birazcık OS'yi ileri alıp şu şekilde dostu bir geri çekelim biraz. Aynen şu şekilde bir oynamak istiyorum. Bir GO bir OOS bence daha sağlam olabilir ya defansif olarak. OOS'nin de biraz ileride olması bence daha güzel olabilir. Şimdi 3 orta saha geride. Rice, Mayer, Kaka. Şimdi üçünün geride olması defansif olarak zaten işimizi bayağı kolaylaştırıyor. Bir ileri çıksın. Yani hücum ve defansta dengeyi sağlayalım. Bence daha sağlam olabilir, öyle deneyeceğiz bakalım. Neymar geçmedi pas. Güzel. Rice harikasın. Mayer çok iyisin. Attık Rice, hücuma çok çıkma sen. Zaten orta sahada adam az. Ya. Bunu dememin üzerine. Ya Rice çok ileri çıkıyor arkadaşlar. Yok edici olduğu için. <sighs> Yedik ya. Yedik abi ya. Yani Rice ileri çıkıyorsun, top kaptırıyoruz. Bitiyoruz kral. Haberin yani anlıyorsun değil mi az çok bizi? Orada ön libero lazım. Ön libero lazım arkadaşlar oraya. Yok, başka türlü olmaz. Baksana abi, bu bok var gibi öne geliyor ya. Kötüydü benim hatam.
Tamam alırız. Ya Marquinhos senin anana avradını. Sağlam bir söyleyeceğim anana. Harbi diyorum bak. Güzel orta, Hernandez vur. Harikasın. Kaka. Mayer. Cruyff. Kaka. Ya abi adamın stoperleri neden bu kadar ileri çıkıyor anlamıyorum ki ya. Torres git lan git. <laughs> Abi vallahi benim oyuncular kronik ya. Rice. Çok iyi. Hayır oraya değil, yemin ederim oraya atmadım. Neyse geçti. Mayer. Oy. Sağ ayağıyla attı bir de Mayer solak oğlum. Kubo iyi mi değil mi yazabilirsiniz yorumlara. Bence o kadar da iyi değil ya. Ben oynatıyorum ama kartı güzel olduğu için. Kart tasarımları çok iyi bunların. Mbappe geldi, aldık. Attık abi şimdi. Højlund kafaları çok iyi Højlund'un. Her kafayı indiriyor abi. Böyle bir azmanlık var bu adamda. Bir Ronaldo. Şöyle bıraktık. Kubo pas atalım. Arnold hadi yetiş. Kubo tutmamız lazım. Rice hayır ya. Abi neden böyle paslar atıyorum ben ya? Şurayı gördüm lan. Kubo bak Lampard'ı göğe yaptık. Geri kaçıp top aldı. Ya bunlar iyi şeyler ama işte koşarken birden durma ihtimali de var. Lampard bir şut çeker şimdi Lampard. Ah be, kurtaramadık ki topu. Şuraya atacak, atmadı. Odegaard bıraktı. Salah. Odayı bıraktı. Marquinhos attı Ronaldo. Ronaldo indirir ya. İndirdi. Lampard çok iyisin. Kubo, Delight. Ronaldo pas atma şekline baksana hıyarın. Hemen ikinci maça geçiyoruz. Arkadaşlar sistem ikinci rakibimizi belirledi. 3120 takım gücü var. Oha. Akagami diye bir rakip. Bayağı güçlü geldi lan. Bayağı güçlü geldi. Bizim form durumumuz güzel. Rakibimiz 4-2-2-2 ile oynuyor. Dostlarını iki dost yapmış. Yani güçlü, çok güçlü bir takımı var zaten. Ben şöyle yapacağım. Bir denemek için sadece. Kroy sen şuraya gel. Aynen. İleride böyle üçlü bir hat yapmak istedim. Hani sanki daha iyi olacak gibi. Şöyle biraz açalım hatta şunları. Aynen öyle arkadaşlar. Sen SF olur Minige. Aynen. Cruyff aslında hani OOS yapabiliriz ama gerek yok arkadaşlar. Aynen bu şekilde olsun. Rakip şunu giysin, biz bunu giyelim. Karışmasın abi. Rice. Attık pası Mayer. Direkt Torres attık, çok iyi. Hayır be, öyle bir şey yapmak istemedim. Mark indir, Eto indirebilir. Güzel. Şu bomboş. Şöyle attık ona Arnold. Arnold bıraktı Mayer'e. Çok iyi bu top. Mayer al.
Çok hızlı gitti top. Ama Marquinhos indirirsin. Rice çok iyisin. Mayer. Rummenigge. Rummenigge. Oy, 1-0 Rummenigge. Orada o kadar çok adam var ki pas yapabiliyorum yani. Çok rahat geldik bu atak. Bakalım rakip daha tabii hücum yapmadığı için bir şey diyemeyiz. Aldık topu, güzel. Vieira iyi kapattı. İşte bu tarz durumlarda kapatacak. Al ah be. Aha. Rummenigge kaçırdı topu. At abi direkt. Cruyff çok iyisin. Kaka kaldırdık Torres'e doğru, çok iyi. Rummenigge, Kaka. Kaka. <laughs> Abi çift dokunuş var, gidiyor yaptı çalımlara bak, beni delirtiyor ya. İstemiyorum ya. Ben bütün becerileri oyuncularımdan kaldırmak istiyorum. Sadece çift dokunuş yapsınlar abi. Rummenigge şut fake. Şut. Abi kaleci. Hernandez. Ah alamadık. Ortaya dönebilir. Döndü zaten. Eto alamadık. Rice çok iyisin. Alamadık şimdi yine. Ya biz alacağız da birazdan. Neyi alacağız bakalım. Of çok iyi. İçeri girip vurabilir. Oy. Oy. O çift dokunuş Rummenigge'ye eklemiş. Abi iki dost var işte. Şuraya at çabuk. Fernando Torres, Cruyff. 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 Aa gidemedik lan. Tamam şimdi gideriz. Kaka ortasını açtı. Rummenigge vurdu olmadı. Abi şansa bak. Rice nasıl alamadın onu Rice? Şöyle ortaya hız aldık. Şurası boş. Çok iyisin. Ah be acele ettik. Geçmedi zaten. Cruyff vurduk olmadı. Rummenigge. Rummenigge güzel tuttu. Güzel tuttu. Alırız. Çok iyi. Rice. Geri kaçtı Rice. Tamam bunu yap. Bunu yapıp kaptır, sıkıntı yok abi. Geri kaç yeter. Geride kal yani. Arnold çok iyi top. Şimdi şöyle Mayer. O ilerideki üçlüyü iyi kullanmamız lazım. Cruyff ya kardeşim 50 kişi pres yapıyor ya. Adam o kadar iyi pres yapıyor ki. Şimdi Kaka. Ya şut fake yapıyorum. Torres beni delirtme ya. Aptal ya. Rummenigge yapıyor. Sen niye yapamıyorsun oğlum şut fake'i? Tabi internetle alakalı da ay iyi geldi. Gitmene izin veremem Rumicim. Bitti. Tamam. 1-0 bitti. İlk yarı öndeyiz. Güzel etkili oynadık. Diziliş bu sefer gerçekten etkilisini gösterdi. Yani o iki dostun arkasındaki 3 forveti iyi kullandık. Dediğim gibi diziliş inanılmaz konsantrasyon istiyor ve oyuna odaklanmanız gerekiyor. Çünkü ileride çok büyük bir karmaşa oluyor. O karmaşadan sıyrılmanız için odaklanmanız lazım. Rummenigge, Kaka. Şimdi şöyle atacağım ama çok aceleci olacak biliyorum.
Mayer çektik topu şimdi. Gel. Tamam Arnold, sıkıntı yok, gideriz. Açarız. Atarız. Cruyff. <laughs> Çok iyi goldü. Bravo lan. Diziliş iyi ya. Ben beğeniyorum bu dizilişi. Ben bu dizilişle oynarım. Baksana abi kimi yeniyoruz. Adam 2 dos oynuyor. Ona rağmen geçiyoruz defansı. Rummenigge güzel çekti. Cengiz atamadı. Aldık. Militao. Rice şurayı görür müsün? Çok iyisin. Mayer alamadık. Mark mı Eto'o mu? Valla kim vurdu bilmiyorum, görmedim. Şurada bir boşluk var. Şuraya doğru açalım. Mayer çok iyisin. Abi gidemedim. Şuraya atacak. Aldım. Aldım, çok iyi. Mayer'e doğru top. Abi <laughs> ne kadar kötü attı ya, kim attıysa. Marquinhos indirmelisin. Çok iyisin. Şuraya attım. Rummenigge vur. Vuramadık. Harika. Tamam. Sakin. Şimdi tekrar atak oluşturacağız. Ortaya attım. Tuttu. Güzel tuttu. Helal olsun. Helal olsun. Yine aldık ama. Rice çok iyisin. Bu kadar hücumda beklemem canımı sıkıyor ama olsun. Mayer bir deneyelim dedik, olmadı. Şuraya attın. Çok güzel. Bak rakibi orta sahada bunalttın mı bu maçı alırsın. Rummenigge şut fake. Havadan geldi zaten. Onu yapsa çok ironik olurdu. Marquinhos indiremedik. Tamam. Arnold al. O topu alalım. Abi kaleye dönmememiz lazım ya. Uzun top yapmak zorunda kalıyorum. Cruyff indir. Militao al. Tamam alın. Çok güzel. Şurada hadi. Abi iki dostu var işte. Önümde bekliyorlar peygamber gibi. Tövbe yarabbim ya. Şuraya attım bomboş. Çok iyi. Kaka harikasın. Ya kardeşim hadi la bir kontrol edeceksin Torres. Ne aptal adamsın ya. Harbiden mallaştı bu maç ya. Ciddi anlamda mallaştı. At direkt yukarı. Çok iyi. Tekrar bir bunaltalım rakibi hadi. Mayer bek adamına dokun. Dokunduk güzel. At abicim hadi lan hadi. Cruyff. Cruyff atla. Mayer. Oy kaleciden çıktı. Vur kaka. Abi yanlışlıkla pasa bastım. O kadar pas odaklı oynuyorum ki şu an. Bitti 2-0. Çok iyi. Çok keyifli bir maçtı. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bu dizilişi beğendiyseniz, denediyseniz yazabilirsiniz. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Bay bay.